Misafirliğin kısası makbuldür.
Haydi.
Gidiyorsunuz yani.
Baba, misafirliğin kısası makbulmüş. Ben kalayım, siz gidin. Bizde kız erkek yan yana bir kafede geldim, ben kafayı yiyorum. Bize göre değil, ters, anladın mı bize?
Sen niye geldin abi?
Kız arkadaşımla görüşeceğim. Arkadaşlar tanıştırayım, kız arkadaşım.
Ha.
Gökçe?
Abi?
Senin adın ne lan?
Hamza abi.
Hamza abi değil, Necdet abi diyeceğim.
Necdet abi.
Hı, söyle.
Ne söyleyeyim abi?
Ulan Necdet abi dedin ya, söyle işte.
Allah sen söyle dedin diye ben dedim abi.
Oğlum senin adın ne lan?
Hamza abi.
Oğlum Hamza abi değilim ulan, ben Necdet abiyim.
Tamam abi de benim adım Hamza abi.
Ulan Hamza abi diye isim mi olur lan?
Hadi ya. Küçülmeye mi gidiyoruz? E bize gelin o zaman.
Ezer gibi ezermiş seni de.
Ya hadi bir essin ya, hadi bir denesene. Ya hadi bir dene ya, bir dene ya. Ya hadi bir dene. Oğlum benim bir bu kadar da yerin altında var lan.
Bebek lan bu. Bebek oğlum bu. Birinin bebeği lan bu. Bir şey olmaz. Benim kim al? Alsın bebeğin sahibi kimse gelsin.
Ne bebeği lan? Ne bebeği lan?
Allah'ını seversen.
Gel lan buraya ayıcık.
Ayrıca sana fiziksel temasta bulunan bu adam, bu şahsiyet kim oluyor acaba?
Selam baby. Ay merhaba. <laughs> Ben Hamza. Kısaca bana Ham diyebilirsin.
Ha, al bir tane çocuğum al.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sen al lan. Sen al. Tulumamı ver lan, hepsini niye aldın?
Ne var ki? Ne var?
Hepsini niye aldın tulumamı?
Hepsini yiyeceğim. Ah. Rahat edemezsen otele geçeriz Buse.
Aa, ne güzel olur ya.
Aşkım o anlamda demiyor. Bak vallahi amcamlar var demem, söverim ha sana.
Söylesene hadi, söylesene hadi, hadi söv hadi.
Bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yanaşalım, boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya.
Ya sen hangi boşluğu dolduracaksın ya?
Abi kusura bakma görmedim.
Görmediysen ne diye bağırıyorsun ileri gidelim, ileri gidelim, arkalara doğru gidelim diye ha? Ne var ben arkada her tarafım but but. Biri pıs yapacak diye aklım kaçıyor benim arkada. Bu ne kadar?
Ee, efendim bunun tanesi bin dolar, toplam altmış altı bin dolar.
Çok sevdim. Bunlar iki tane sar.
Tabii.
Aman Allah'ım bu çok pahalıdır. Götüne güvenen alsın. Yok dansı yok. Yok ya ben sana yirmi lira vereyim, beni rahat bırak lan. Selamun aleyküm abi, ne yapıyorsunuz? Buse'ye bir şey olursa var ya, yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım.
Ahmet! Neyi yıkacaksın lan?
Açın kapıyı.
Zil bozuldu Ellem.
Bizde zil böyle çalıyor. <laughs> Yalan, yüzde yetmişi yalan, sen ne? Ya ben ne yapıyorum altı aydır ya? Alışveriş bilmem ne, alışveriş bilmem ne, alışveriş bilmem... Krabiliste belirli ürünlerde yüzde otuza varan indirim. Ben bunu neden biliyorum oğlum? Niye üç kulak diyorlar ona?
Adam bir kulağının yarısı yokmuş.
Bir buçuk eder.
Ya abi yerin kulağı var öyle değil mi?
İki buçuk eder.
Ya abi bunlar çok tehlikeli bak, her yerde kulakları var.
Oğlum o zaman da üçü geçer. Ne saçma bir adam la bu. Ya Büyük İskender ne oldu? Abi Büyük İskender o değil. Nerede o? Abi Büyük İskender burada, burada. Şurada, şurada. Yat, yat, yat. Büyük diye aklınız gitti tabii. Kalk, kalk, kalk.
Yavaş, insanlığa davet ediyorum seni.
Bak, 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 bak. İnsanlığa davet et desem konum atacak. Kadın gelmiş beni insanlığa davet ediyor.
Sen şimdi çıkmam diyorsun ha?
Çıkamam kardeşim.
Orkestra olmalı ama ha diyor yani.
İmkansız.
yirmi beş bin lira veriyorlar.
Şov yaparım. Ağzımla saz yaparım, akılları gider.
Yap bak.
Bak yapayım.
Düzgün konuş benimle. Makyajım akacak.
Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sil de bir yüz yüze konuşalım ya, ha? Abi, biri Allah aşkına lafa girsin ya.
Ah, iğrençsin Serkan. Kendine gel, trip atacağım. Bak trip atıyorum.
Ya abi atsana. Ya bana ne olur bir trip atsana sen ya. Ya altı aydır ben zaten trip geçirmez oldum. Senin haberin var mı? Kızım ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin bu üstündeki var ya yüzde otuz polyester, yüzde yetmiş yalan.
Faruk, ha bir bak sen bak ateşime oğlum hadi.
Üstünde ne var? Tamam kızım üşümezsin işte ne güzel.
Ulan piç kuruları.
Hayırlı olsun. Şu ellerimi çözün de sizi tebrik edeyim hadi.
Sus. Susar mısın? Oğlum böyle canlı görünce de insan bir şey diyemiyor lan. Vallahi.
Al sana bombe.
Rap müzik, çatışma, rap!
Sene kırk ekmek on kuruş, beş yüzü doluyor tanker sanki. Yapıştı koluma koala mı kengi? Ne alaka oğlum aklıma geldi. Biz geçirmeyiz kurşun neredeyiz? Şu yetere bak lan bittim sanki. Atlarız yavaştan, paraşütü açmadan. Havamız içimde atlet yok, normal adam yok, kalabalık çok. Taşlar hep çatık, sesler tok.
Yıldız oldum.
Oha ya. Evet. Serkut bana yıldız aldı.
Aynen.
Gökyüzünden.
Yıldız başka nerede olacak? Gerizekalı bu çocuk ya. Vallahi gerizekalı. Ya oğlum bir sakin ol. İçki ismi o ya. Ee, bize çay söyle demli olsun.
Aynen.
Ne?
Ee, Evet, ne olmuş?
Alkol kullanmıyoruz biz.
Bir şey olmuş.
Niye şaşırdı lan?
Ya kanka ben ortaokulda çok çirkindim.
Aa.
Bundan daha mı kötüydün lan?
Şunu.
Abi.
Tut şunu.
Ya kızım bana bu çantayı verme ya. Allah'ın adını vermiş. Aldığım zaman var yürüyüşüm değişiyor. Bir tuhaf oluyorum ya.
Keyfin yerinde, senin için işler kolay.
Oğlum ben yakışıklı falan değilim. Sadece kıstas sen olduğun zaman ben böyle bir tık öne çıkıyorum bu. Ahmet. Kanka tavla mavla atak mı?
Abi sınav var ya.
Ha. Kantine gidek tife atak.
Sınav var oğlum yarın.
Caddeye gidek karıya kıza bakak. Bir tekledin. İyi bir düşündün. Aldın mı aklını? Aşkım mahvolduk.
Ne oldu sen?
Aşkım bittik. Allah çarpsın bittik.
Bir dakika ne oldu söyler misin?
Sana aldığım yıldız var ya.
Ee?
Kaymış. Aşkım gel aşkım.
Aşkım ya.
Aşkım aman diyeyim aşkım. Aşkım aman diyeyim aşkım. Gel. Gel. Bir şey yok. Tamam sıkıntı yok. Gel. Hamza kanka sağ ol. Vallahi sen olmasan yetişemezdik.
Yüzük alıyorsun kaybediyorsun. Yıldız alıyorsun kayıyor. Ben bunları hak edecek ne yaptım gerçekten?
Ben sana dedim diğerini alalım diye. Onun da kuyruğu var dedim bana.
Diyor ya bu.
Ya yengeniz sinirlenince sadece hayvanların anladığı bir frekansta konuşuyor.
Kamil benim eski şeyim.
Evet, eski şeyi.
Neyi? Manita. Hı. Hayatım sen benden önce hayır için mi manitacılık yapıyordun? Bu ne ya?
Yeni uşak hoş geldin.
Eyvallah.
Kardeş ben de ayıptır söylemesi iktisat okuyorum. Bu sene dördüncü sene.
Aa, son sene yani ha?
Yok. Dört senedir birinci sınıftayım. Aşkım.
Tut çek beni.
Ama aşkım. Aşkım biz yarın buluşmayacak mıydık seninle?
Sürpriz yaptım aşkım.
Ha iyi yapmışsın. Gel dikkat et. Aman diyeyim. Şey olmaz.
Ben var ya senin
Lan anamı karıştırma işte. Anamı niye karıştırıyorsun bu işe? Bir de hayatım şimdi arkadaşlar yabancı değil. Ben sürprizi patlatmak istiyorum mümkünse.
Hayır.
Yapacağım.
Hayır. Ya ben yaptım.
Dur. Hazır mıyız abi? Kamil hazır mısın?
Şanssız mısın yani?
Yok aşkım ben de çok şanslıyım. Benim yıldızım yanımda zaten.
Bu mu yıldız? Bu nasıl yıldız la bu? Bundan olsa olsa kara delik olur. Ben yanlış mıyım ya? Yani hayatım ben ikinciyi de patlatıyorum.
Patlat be.
Öyle şöyle. Hazır mıyız? Kamil, sendeyim.
Ne, ne anlamda?
Alındı. Bak yemin ediyorum alındı. Oğlum alınma, şaka yapıyorum. Sevgililer günü yumuşasın ortam.
Ay yok oğlum, ne alınacağım ya? Ben kendimle barışığım ya.
Ya sanki başka çaresi mi var? Ne yapacaksın? Kendine savaş mı açacaksın ya? Ya bak Buse bilir abi. Ben Amerika'dayken ayda bir kere kesinlikle temiz, temizlikçi değiştirdim. Neden diye sor abi.
Neden?
Sen de sor.
Neden?
Kamil sen değil.
Allah Allah.
Oğlum ayıp, özel öyle şeyler anlatılmaz.
Ya anne nesi ayıp Allah aşkına? Dedem anneannemi ayak bileğinden görmüş de evlenmiş. Anlatıyor gururlu gururlu. En son hangi sürprizi yaptın?
Ne, ne yaptım? Ee, ne, ne
Aşkım bak söyleyemedi görüyor musun? Ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Sabah yatağına serpme Van kahvaltısı serip seni ellerimle yedirmedim mi?
Yedirdin aşkım.
Balkondan üstüne yetmiş kilo gül dökmedim mi?
Döktün aşkım.
O güllerin içerisinde nefessiz kalınca seni çekip çıkarmadım mı? Ay, aynen aynen ben de bir şeyler bakayım dedim.
Ay benim aldığım ceketi giymişsin. Çok yakışmış.
Evet aşkım. Çok inanılmaz beğenerek aldım. Altına uygun bir şeyler bakıyordum. Tayt olur, yırtık tayt olur, fileli çorap. Git nerede? Ha. O...
Ay çok güzel oldu sanki bu bana.
İnanmıyorum ya.
Ay o kadar mı?
İnanılmaz bir şey olmuş ya.
Ay ne olmuş ki?
Bok gibi olmuş, ne olmuş? Bak şurada e, bir tane annesiyle gelmiş çocuk. Onunla değiştir bizi.
Oğlum neredesin sen ya?
Ya oğlum bir miras mevzu vardı, anlatamadım ya.
Olmadı mı?
Anlayan anladı kanka. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sultanahmet?
Laleli.
Ha. Peki saçlar?
Cöleli.
Nerede yaptırdınız?
Kuleli.
Kaça?
bin beş yüz elli.
Çok değil mi ya?
Vadeli.
Ya zar tutuyorsun ya. Fincan yok mu? Onunla atalım.
Fincan mı? Ha dur çeyizimde olacaktı bakayım ya. Oğlum ne fincanı lan? Yurttayız lan. Yemekhanede bardak yok su içmeye. Geliyor.
Geliyor mu? Ben ne yapayım?
Geliyor.
Ne yapayım ben?
Dur sakin ol. Aa bir tane bakış vardı senin, çalışmadık onu.
Ha.
Yap bakayım o bakışı. Yap, yap.
Yapıyorum.
Bir şeyler içmesek mi? Hazırlık yapmışsın. Çağıralım bari birilerini.
Hazırlık yaptım diye kadın mı çağıracağız Ozan?
Lan artık ne diyeceğini bilmiyorum. Düğünden mi geldim dersin? Pavyondan geldim diyecek halin yok yani.
Düğün derim.
Bak canım kardeşim, ben Amerika'da doğmuş büyümüş olabilirim. Ya sevgilim beni bilir. Bak ben genişlik konusunda öyle genişimdir ki at koştur, Everest'e çıkar buyum. Ama kardeş Ankaralı kişiliğin böyle bir şey kaldıramaz yani, anlıyor musun? Ya hayatım bak ne hale geldiğimin ben çıkacağım.
O senin çok beğendiğin bir tane kız vardı ya.
Evet.
İşte ben ona...
Yok ama.
Mesela ateş var mı?
Var dayı. Al. Al işte.
Yüksek ateş.
Ya salak buradan basıyor.
Allah
Ben biliyorum biraz.
Ne konuş o?
Uh, I was born in here. It's been a long time to live in there.
Okay.
I have a little accent in Turkish. It's a Diyarbakır accent. Have you ever heard it before? Uh, I'm gonna figure it out. Just give me a second, okay?
Okay.
Basın gidin lan oğlum. Böyle geliyor musun?
Yani arada işte.
Bir şey soracağım. Çıkışta ne yapıyorsun?
Eve gideceğim bacım.
Oğlum bu bacım ne ağır lafmış lan. Anlatacağım ya. Yurdun önüne çağırdım ben bunu. Tam biz bununla sinemaya gidecektik. Pat bir anda babası çıktı. Babası çıkınca ben hemen o binanın arkasına girdim. O cereyan yapan yer var ya. İnanılmaz soğuk oğlum. Kızın sümüğü falan dondu. Ben bundan soğumaya falan başladım. Dedim ki hemen içeri bir yere sokayım. Tekrar ısınayım dışarı çıkalım. Buraya getirdim. Bu. Ee, beyler yapacak bir şey yok. Ben burada beş kişinin birden gitmesine kesinlikle benim gönlüm el vermez yani yapamam.
Ulan helal olsun lan. Bu duruşu ben senden beklemiyordum ama adamsın işte. Gerçekleri söyle kardeşim duysun.
Bu piç yaptı müdür bey. Aa tesadüfe bak. Bizim Yasin müdürün kızıyla mı birlikteymiş? Olacak şey değil.
Allah belanı versin.
Oğlum bana mı o mu? Biriniz alın ateşi.
De yürüyorum yürüyor mu diyeceksin abi?
Şişt, şişt, bir susun bakayım, bir susun.
Ne oldu lan?
Durun bir sus, bir sessiz olun bakayım.
Anne bir şey olmuş. Ne oldu? Şşş.
Hah, bak tam istediğim sessizlik bu. Burada. Oğlum benim canım çok sıkıldı lan. Yemin ediyorum ben bu kızı seviyordum beyler. Bak inanmıyorsanız Allah aşkına şu sinema biletlerine bakın. Oğlum sevmeyen adam geçen en arkadan bilet aldı. En önden aldım oğlum bilet.
En arka.
Ben çalışan bir kadınım.
Siz çalışan bir kadınsınız.
Değil mi Ali Kemal?
Evet hocam.
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Yani ne olmuş bir günde bu çocuğa sen baksan ne olmuş?
Ne olmuş öğretmenim?
Bak çocuğum var ki bu aralar tanıyamıyorum kendisini. Dalarım sana! Ee, Faruk.
Anne.
E, dalar oğlum, dalar.
Hoş geldin kardeşim, buyur geç.
E, neyse gel kızım otur sen. Otur anne, otur. Kalk aldım.
Gel Fir... Ya oğlum ben size kaç kere söyledim ya. Ben ıslak mendille haftada bir kendimi düzenli olarak siliyorum. Ne demek gel al? Silahsız bir adama silah çekmeye utanmıyor musun? Silahı da çekemedin.
Silahı unutmuşum, silahı unutmuşum.
Allah belanı versin.
Tuvalet kağıdını kim kullandı?
Ben kullandım da senin olduğu nereden belli lan?
İçine adımı yazdım, görmedin mi?
Oğlum ben nasıl onu okuyayım lan o telaşla? Yapıştırdım geçtim.
Göremiyorum, göremiyorum.
Bulunca göreceksin ulan! Seni evimin kadını, çocuklarımın anası, dayımın oğlu, amcamın da kızı yapacağım.
Tıp olmuyor zaten, eşit ağırlık bölümünde Hamza.
Evet, ben hukuk istiyorum baba. Ben gecelerin yargıcı olacağım baba. Adalet dağıtacağım ben baba.
Bak emin misin yargıç mı olacağım? Bak hakim de olabilirsin, avukat da ne yazdırayım?
Hepsini olacağım.
Hocam karışık adalet yaz bize. Ee, kardeş, ablayla yer değiştirir misin?
Abla mı?
Ee, yengeyle diyorum yer değiştirir misin?
Ha, dikkat ediyorum abla ve yenge diyorsunuz ama hiçbir akrabalığınızın olduğunu düşünmüyorum ben.
Teyze mi diyeyim lan, ne diyeyim? Arkanı dön.
Yok artık.
Lan eğilsene. Eğil, eğil.
Kes kes, tamam. Herkes herkesin annesi, herkes herkesin babası. Bu akşam problem istemiyorum lütfen.
Baba o nasıl laf? Anamıza sövdün ayaküstü ya.
Ayazınla beni tehdit etme Ankara. Hayallerimi yakarsam Ağustos'u yaşarsın.
Hocam ya Ayaz'ı çok seviyor ya da pavyonu. Başka açıklaması olamaz.
Deniz mi?
Hı hı.
Bayılırım unisex isimlere.
Ha öyle mi? Eleman seksmek istiyor, ben bunu döverim ha.
Oğlum hem kadına hem erkeğe koyulan isimden bahsediyor. Bir sakin ol.
Ha hem erkek hem kadın. Aklın gider vallahi.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir çay alayım.
Ben bir şey almayayım şimdi, size zahmet olmasın durup dururken. Kanka biz Fidan'la ayrıldık. Her güzel şeyin bir sonu varmış.
Fidan ayrıldı değil mi?
Yok oğlum ben ayrıldım.
Eyvah.
Terk etti lan beni. Fidan beni terk etti oğlum. Vay be. Eskiden aslan oğlum gelmiş, hoş gelmiş derdin. Demek şimdi böyle oldu ha baba.
Ee, Murat Mete annem sana demiyor baba.
Ya anne ben her şeyin farkındayım tamam mı? Altı ayda büyüdüm ben tamam mı? Her şeyin farkındayım. Yiğit Efe'yi benden daha çok seviyorsunuz.
Ha? Ha? Oğlum ne yapıyorsun ya?
Karışma bana.
Şey diyeceğim. Bu tablet var ya.
Ne?
Yok yok öyle bir şey yapmayacağım. <laughs>
Bu tabletin fabrikası var ya.
Ne?
Serbi bu arada senin tam adın neydi oğlum?
Serbülent abi.
Serbülent mi? Adım batsın lan. O nasıl isim oğlum? Serbi iyiymiş. Hayır canım, ötme balina ötme istiyorum.
Şarkının adını da yanlış biliyor. Ötme bülbül şekerim o.
Ama seni görünce biraz yağlandı. Aa, laf soktum oğlum, kadın olarak laf sokmak çok iyi.
Yaptırma oğlum.
Hele bir kardeş de bakayım.
Kardeş.
Ne?
Kardeş.
Senin konuşman bayağı bozuk la.
Kız haklı abi. Bir skeceden söz girmeyi versin ya. Ben konuşacağım hocayla. Bu neymiş ya?
Aynen ya. Her skece dansöz dansöz. Çok meraklıysan evinde oynat kardeşim.
Evet.
Allah.
Bana mı diyorlar bunlar?
Bak, bakamıyorum şu anda.
Ben de bakamıyorum. Siz var ya ne kadar kirlenmiş adamlarsınız lan. Güzelliği sattığınız yetmedi. Şimdi temizliğe, doğallığa mı göz diktiniz ha? Adamlar iyi ki bir moda yarattı. Hemen altını boşaltın. Sen hiç mi bir kadının iç güzelliğini görmedin? Sen hiç mi boyun uzasın diye bir krem kullanmadın?
Sedacığım böyle pahalı hediyelere gerek yok ama ya.
İndirimdeydi Tayfun amca. on iki bin T L'ye düşmüştü.
Çıkmış olmasın. Bu istisna Serbi yani. Bu her zaman herkesin başına gelebilecek bir şey değil yani. En nihayet... Sana bir şey söyleyeyim mi? Solda bir tane kız var, geldiğinden beri abini kesiyor var ya.
Abi kız telefonla oynuyor.
Şöyle gerçekleşti. Berkcan arkadaşımız Hilmi arkadaşımızı köşeye sıkıştırıyor.
Köşeye mi?
Ne köşesi be? Köşeye sıkıştırmıyor. Hilmi kendi kendine bir yerlere çarpıyor, düşüyor.
No, no, no.
Her şey hazır abi. Hiçbir sıkıntınız. Armin hoş geldin. Öpeyim.
Açma koydum.
Ee, abi Arjantinli manken abi.
İnsanlar korkuyor kardeşim senden, bir dur ya. Bir profilden bir bak önce, bir şey yap.
Lan oğlum kurt adam mıyım ben ya?
Allah Allah ya.
Senin sevgilin de olmadı tabii.
Yo oldu.
Ya.
Senin oldu mu?
Konumuza geçelim.
Ben hayatımda böyle yalancı görmedim. Nereye gittin Nesibe? Oralıysa biz.
Maldivler.
He Mardinler.
Ay kız bu cahil. Uzak dur bana bulaşma.
Mustafa.
Efendim baba.
Seni seviyorum.
Ne?
Seni seviyorum.
Ne?
Seni seviyorum.
Anne babam tekliyor, vurduralım mı?
E bir çay içmez miyiz?
Olabilir aslında. Bu koku...
Ana kız düşürdük lan.
Ablan gelince sen böyle yalandan birkaç itirafta bulunacaksın bize. Biz de sana kızmayacağız. Ablan da eteğindeki taşları dökecek.
Ne gibi itiraflar?
Ne bileyim işte bahis oynuyorum falan de.
Vallahi iki gündür oynamıyorum ya.
Bu Sercan, o Sercan, o Sercan, bu Sercan mı lan?
Bu Mücahit abi, bu Mücahit abi. Baba şimdi kızmak yok mu?
Yok oğlum yok.
O zaman ben son bir itirafta bulunacağım. Ben okulu bıraktım.
Kim geldi ya?
Selamünaleyküm.
Kim geldi oğlum?
Yanlış numara.
Burs alamazsın sen.
Neden?
Yönetmeliği okumuyorsunuz tabii. Kırık çıkık var mı?
Yok çok şükür.
Herhangi bir engeliniz var mı?
Yok çok şükür.
Ana baba sağ mı?
Çok şükür.
Ayrılar mı?
Yok şükür.
Birlikteler yani.
Şükür. Nasılsın anne?
İyi sen?
İyiyim ben de. Niye bana bakmıyorsun?
Annem sınavdan önce zıt cinsle göz göze gelmemi yasakladı. Ama sınavdan sonra bakabilirim.
Tamam, sınavdan sonra ara beni. Zıt cins ne ya? Bari erkek deseydin.
Mustafa'nın gerçek babasının sen olma işine de takılalım o zaman.
Hiç Allah! Ne diyorsun lan?
İnşallah gerçek babam zengindir.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan?
Salih abi bir dakika bir dur ya.
Hadi.
Seni seviyorum Mustafa. Ha? Seni seviyorum ha.
Sağ ol. Ben de seviyorum bu arada.
Evet.
Ama o yüzden geldim ben de.
Baba.
Ee, İsmail, cana geleceğine mala gelsin.
Mala bir şey olmamış. Mal burada duruyor.
Adamı odaya götürdükten sonra bir de çay demleyin lan. Belli ki daha buradayız.
Oldu. Bir tepside mayasız poğaça yapalım.
Yanına patates salatasıyla kısır da koyalım böyle.
He, öldürdüğümüz adamın evinde gün yapalım.
Evde kimse yok değil mi?
Yok kimse. Ya. Biri olsa bunu yapabilir miyim?
Oğlum süpersin.
Afiyet olsun.
Afiyet olur olmaz. Seni hiç ilgilendirmez. Helal olsun lan. Nasıl abi güzel? Ağzını bir daha gelsin yüzüne tüküreceğim.
Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Evet dalga geçiyoruz. Biz sizinle dalga geçiyoruz amirim. Görev başındaki memurla biz dalga geçiyoruz.
Evet dalga geçiyoruz. Deliyiz. Alın bizi, alın götürün. Alın götürün ya.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Nasılım? Ee, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Ben de gördüğün gibi sinek avlıyoruz işte.
Ay yapmayın öyle şeyler, çok günah.
Ama sen de çok emmikliyorsun onu.
Yok mu oğlum, ben dudak tiryakisiyim ya.
dokuz yaşındaki bir tane kızın başka birine sevgili olmasını kaldıramamış. Bunu yıllarca içine ata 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 bir süre bir süre özgüvensiz olmuşsun. Bir de kalkmış bana gelmişsin.
Ne yapsaydım, otosanayiye mi gitseydim? Psikolojim bozuldu, psikoloğa geldim ya.
Yapacağım şey değil. Hepimizin parasıydı. Kusura bakmayın ya.
Lan tamam uzatma Allah Allah.
Kızmaya
Ya bütün tadım kaçtı ya.
Ne güzel kaçtı lan tadın al. Al.
Yani şimdi tezgah dağılır. Yani Aysun anlar, ayıp olur. Bence burada yapalım.
Tamam çıkartıyorum ben o zaman.
Neyi çıkartıyorsun ya? Neyi çıkartıyorsun?
Allah Allah ne? Bir dakika ya.
Ne bir dakikası, on saniyen var. Beş sene sonra kendini nerede görüyorsun?
Müdür olur merak.
Ee, nah müdür olursun.
Olur bir şeyler içerim, süt olur, bir şey olur.
Tamam üstüne bisküvi de attırayım mı?
Hiç fark etmez bana.
Ee, çocukluğunuza ineceğiz. Şöyle uzanın.
Hemen mi? Önce bir şeyler içsek rahatlarız.
Zor tabii zor. Kadınlık zor.
Bir gün ya, sadece bir gün. Benim yerimde olsan da beni anlasan, ha duyarsın.
Ben kadın olacağım var ya, sokakta hanımefendi, mutfakta aşçı, yatakta...
Al sana yatak.
Arkadaşım, sen korsan taksi misin?
Şimdi abi... Hayır komiserim, o korsan taksi değil, ben asker kaçağıyım. Ne? Ama severek yapmayınca böyle oluyor işte. Bu sefer elli de alamayacaksın galiba.
Yo yo, bu sefer kesin seksen alacağım ben ya.
seksen alamazsın bence. Ezgi!
Günaydın.
Ezgi ne oluyor ya? Onları kim giydirdi sana? Bunları bana kim giydirdi?
Ne diyorsun ya sabah sabah?
Ne yapıyorsun? Neyi düzelttin orada? Neyi düzelttin?
Tamam kardeşim benim, o kadar kırılmadım lan.
Ben ağlamıyorum ya.
Neye ağlıyorsun lan?
O da böyle trip atıyordu ya. Oğlum çok tatlı kızdı ya. Böyle senin gibi çıpır çıpır bakıyordu. Elmacık kemikleri senin gibiydi. Öpeyim mi lan bir tane? Oldu.
Annem harçlık vermedi. Git Berk'e verdiğim borç paraları geri al dedi.
Oha! Söyleyeceğim baba. Baba!
Sus! Yemin ediyorum sevgilin olduğunu babama söylerim.
Sevgilim yok ki.
Var olduğuna inandırırım.
İyi akşamlar gençler.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar komiserim.
İyi akşamlar memur bey.
İyi akşamlar. Bana bir şey kalmadı lan. Elime sağlık değil mi hayvan?
Beni hangi telefondan aradınız?
Bunun telefonu.
Benden abi.
Numaramı silebilir misiniz?
Neden abi?
Ya polis telefonlara bakıyormuş da numaralar çıkınca sıkıntı çıkıyor.
Ya bu neymiş ya? Allah aşkına ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Baba üzülme tamam.
Yok üzülmüyorum oğlum. Paran var mı senin?
Yok.
Nereden çıktı lan o para?